Hepinize selam arkadaşlar. Sonunda yalnız yaşamaya başladım. Bu benim için hayatımda attığım en zor adımlardan bir tanesi. Evim hakkında bir vlog bekliyorsunuz. Evet, o yakında gelecek, onu merak etmeyin. Artık tekim. Bana yemek hazırlayan, bakan, seven bir annem yok. Bu da bana ciddi sorumluluklar kazandıracak ve yalnız yaşama sorumluluğunu verecek. Bu kısımlardan sizi ilgilendiren bir şey yok. 2017 hakkında çok önemli kararlar verdim. Neredeyse bir ay kadardır videolara doğru düzgün uğraşamıyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Önceden her videomu deliler gibi montajlardım. Fakat son bir aydır bunu yapamıyorum. Çünkü bunu yapacak zamanı pek bulamıyorum. Ve bu yüzden aslında ev değiştirdim. YouTube kanalıma çok daha fazla yüklenmek için, sizler için ev değiştirdim. Artık kendim yaşamaya başladım. İstediğim zaman, istediğim şekilde, istediğim yerde video çekebileceğim. Ve arka planım artık güzel olacak. Şu an değil, şu an yapmadım. Evin her yerine değişik challenge'lar, değişik videolar ve değişik çok güzel içeriklerle sizin karşınızda olacağım. Çıtayı buradan buraya çekeceğiz. Kameranın üstüne çekeceğiz. O derece yükseleceğiz. Anladınız mı? Fena olacağız yani. Ve bildiğiniz gibi ben sözlerimi tutarım. Bu benim için çok zor bir şey olabilir ama yapmak istediğim bir şey. Her gün 2 tane video size sunmayı planlıyorum. Bunu başarabileceğime inanıyorum ama şimdilik bu plan beklemede. 2016'da çok fazla önemli olay yaşadık. 2 milyon aboneye ulaştık. ndng ailesi deli gibi büyüdü. ndng ailesi Türkiye'nin en büyük ailesi oldu ve çok güzel birlikte zaman geçirdik. 2016 yılı boyunca en az 364 tane video gördünüz bu kanaldan. Umarım hepsini beğenmişsinizdir. Şu ana kadar kanalımızda 150'nin üstünde 1 milyon izlenmeye geçmiş video bulunmakta. Siz efsanesiniz lan, manyaksınız, efsanesiniz. Ya. Veya kırmızı aldım kanepeyi. Bakın çok seksi duruyor. Ateşli bir kanepe. Sonra göstereceğim. Şimdi havasını kaçırmayayım. Evimin nasıl bir şey olduğunu merak ediyorsunuz biliyorum. Ben merak ederdim. Ve sizden yapmanızı istediğim bir şey var. Küçücük bir şey. Eğer bilgisayardan geliyorsanız YouTube kanalıma abone olun. Sağ tarafta gördüğünüz bir abone olundu butonu var. Tamam, buna abonesiniz ve bunun yanında bir zil var. Bu zile basıyorsunuz ki bu kanalla ilgili bildirim alın. Bu kadar. Eğer telefondan giriyorsanız buradaki lanet olası çana basıyorsunuz. Ve bitti, bu kadar. Bu çana basmayı unutmayın ki videoların hiçbirini kaçırmayın ve söz veriyorum efsane videolar gelecek. Gerçekten ben kendi videolarımı çok zor beğenirim. Kendimi bile hayran bırakacak videolar yapacağım. Söz veriyorum size, ndng ailesi 2017'ye gümbür gümbür geliyor. Ve yarınki video için bir spoiler vereyim. Yarın yeni bir ndng şarkısı çıkıyor. Yarınki ndng şarkısını dinlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bugün video gelmediği için çok üzgünüm. Eve taşındım video çekme sürem içerisinde. Üzgünüm. Bunu telafi edeceğim yarınki şarkıyla. Efsane bir şarkı geliyor. Ve cumartesi günü de çok güzel bir video gelecek. Bunu unutmayın. C ile başlayan bir video gelecek. Artık ne çıkarsanız ama efsane bir video olacak gene. Onun için de söz veriyorum. ndng ailesi 2017'ye gümbür gümbür gelecek. Göreceksiniz.
Biz geliyoruz. Ndng geliyor. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Siz ndng ailesi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Çanlara basmayı unutmayın. Salak şeye, dandik çana basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bütün ndng ailesine merhaba. Bu konuşmayı yapma zamanı gelmişti. Pek ciddi kalabilen bir insan değilim. Ama bugün ciddi olalım. Şaka yapıyorum. Bugün çok güzel bir gün. ndng ailesi 2 milyon oldu. Oradaki kadar ateşli bir sesle söyleyebiliyor muyum?
ndng ailesi 2 milyon.